<clears throat> Çok uzun zamandır mı dans diyeceğim ama son on saniye ettiniz. Ee,
Beni unuttular galiba.
ben e, bilmiyordum bile sizin olduğunuzu. Kara, Karabaş Balesi mi? Ne?
<laughs> Arkadaşım, e, konuğumuzun kim olduğunu e, eğer maskesini çıkarttırabilirsen sohbet sırasında anlayacağız hepimiz.
Kara, Karakuyu. Ka, Karaman'ın kiç. Şimdi programın bir özelliği var, karşılıklı soyunuyoruz.
Hayır. Önce bak çok çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, çok önemli birisi.
Çok sevdiğimiz bir pop şarkıcısını. Ha.
Sen bunu sorularınla kim olduğunu anla ve maskesini çıkarttır.
Sorun. Evet. Evet. E, kimsiniz? Uzat, sey seyirciyi sıkmamak için televizyonda böyle düşün. Hemen direkt konuya girersin.
Öyle cevap vermez.
O olmaz.
Ketum.
Ketu.
E, önce oturttur.
Ha. Çarpıldı.
Hocam ben ayakta kaldım ama.
Ben oturayım. Siz oturun. Böyle böyle de buyurabilirsiniz. Lütfen.
Yok, ben böyle oturuyorum.
Lütfen istirham edin. Bu biraz alçak olabiliyor yalnız.
Teşekkür.
Şöyle buyurun. Rahatsız olursanız buraya da buyurun.
Yok, ben böyle oturuyorum.
Hoş geldiniz. Nasıl nasıl geldiniz? Ne ne yaptınız siz? Dansçılar size mi bağlılar?
Ben onlara bağlıyım.
Öyle mi?
Evet.
Kaç onu ikinci gidenin cebi kaç?
Arkadaşım.
Ya kızcağız ben onu tanıyorum.
Senin karşına prenses getirmişim.
He.
Kim olduğunu lütfen şey, şey maskeyi açtırıp bize kim olduğunu e, göster.
Çıkarayım mı maskesini mi çık?
Hayır, e, ona çıkarttır. Öyle şeyler yap ki maskeyi çıkarsın.
Ölümü gör çıkarmazsan. Şey, hamam hamam derseniz.
Tamam derse ne yapacaksın? Hayır, tamam derse ne yapacaksın?
Ha tamam hamam çünkü hemen hiç kabul ederim hemen ya de tamamı ben de bir.
Arkadaşım, şu maskeyi çıkarttırman lazım.
Evet.
Son bir dakika.
Hocam kaşıntı yaptı zaten, çıkaralım.
Lütfen. Bence kıyafet komple kaşındırır zaten.
Pardon.
O zaman şey arkadaşım, e, şey, bak senin için, bak kimse için yapmam bunu, senin için yapıyorum. Maskeyi sen çıkaracaksın.
Huu.
Yavaş yavaş. Müzisyenler, hazır mısınız?
Kırbaçla alayım.
Hayır.
Şey, çok romantik.
Çok romantik bir şekilde kıza yaklaşıp e, şeyi çıkar. Evet, üç, iki, bir, ver müziği.
Ben bugüne kadar binlerce defa sahnede bu görevi icra ettim. Ve öyle insanlarla yan yana geldim. Yılan mı o? Çok özür diliyorum.
Ne oldu?
Yılan var.
Ne yılanı lan?
Yılan.
Onu yok, şey, Gökhan abi yapıyor onu.
Çok güzel. Sana da öyle, sana da öyle. Ama ben korktum gerçekten bir şey var zannettim. Misafir de olduğu için çünkü.
Tekrar oradan alıyoruz. Evet. üç, iki, bir.
Hayır, onu, onu çıt çıt yapma ama.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Yukarıda çıngırak sesi duyduğunda titre, tamam mı? Onu içinde hissediyor.
Ben zaten titretiyorum alttan, evet.
Evet. üç, iki, bir, yallah.
Dediğim gibi sizin gibi bir insanı yüreğim öyle hissetti ki gözlerim görmeden olmuyor. Eğer simanızı benimle paylaşırsanız müteşekkir olurum.
Çıngırak.
Çıngıraklı mısın kız?
Ya niye bozuyorsun ya?
Ben bozmuyorum. Arkadan böyle sürekli kobra yapıp duruyor bana. Ben korkuyorum ondan. Ben yılandan çok korkarım.
Sen bak, sen kobra sesini duyunca kobra ol, tamam mı?
Yılandan korktum. Ben.
Evet. Dön seyirciye doğru kobra ol.
Niye?
üç, iki, bir. Ver.
Ya seyirciye niye dönüyorum?
Hayır, kıza doğru yaparsan korkar. Evet, üç, iki, bir.
Ya ben zaten kendim korkuyorum.
Ay saçma. Bak çok güzel olacak. Sonra ben onu montajda kesip başka yere koyacağım.
Neresini keseceksin yılanın?
Kobra üç, iki, bir. Buyurun.
Dediğim gibi altıncı defa diyorum ama... Haybır geldi.
Dön seyirciye, yılan ol.
Oldum ya demin işte.
Yılan gözlerinle, ağzınla. Evet.
Kendime utanıyorum. Ben şu an e, kızdan daha çok etkilendim kendimden yani. Bana, beni biraz benimle baş başa bırakır mısınız?
Arkadaşım yılan ol, dikkati dağıttığın anda aniden yapış maskeye çıkar.
Aa öyle olmaz.
Oo.
Saçını başını bozarım kızın.
Ha tamam, o zaman bildiğin gibi.
Mikrofonu var orada. Her şey birbirine girer.
Evet. üç, iki, bir, buyurun.
Lütfen yüzünüzü benimle paylaşır mısınız? Bir de beni çiftleşme döneminde görün. Bana lütfeder misiniz?
Tabii.
Çok zarifsiniz. Nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Böyle burundan takıp...
Ben de bilmiyorum. Şuradan. Şu.
Evet, ben e, sizin zarar görmeyin istiyorum. Ay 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 ay. Evet, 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 evet. Evet, evet. Hoş.
Anons et seyirciye.
Şuranda şey var.
Tüy.
Yok.